Dünya bugünlerde bambaşka bir hal almış olsa da zenginlerin birçoğu normal yaşam tarzlarını sürdürme gayretinde. Eve kapanmayı daha dayanılabilir hale getirmek için oldukça fazla para harcıyorlar. Bugün son zamanlarda zenginlerin paralarını harcadığı en pahalı şeylere bakacağız. Özellikle de sosyal medyadan lüks hayatlarını paylaşmaya doyamayan zengin çocuklarına bakacağız. Arabalar, adalar ve uçaklar görmeye hazır olun. Haydi başlayalım. Cristiano Ronaldo. iki bin yirmi yılı pek çoğumuz için kötü geçti. Milyonlarca insan eve kapanınca mali zorluklar yaşanmaya başladı. Ancak Ronaldo için hayatın fazla değiştiğini söyleyemeyiz. Cristiano Ronaldo iki bin yirmi yılında serveti bir milyara ulaşan ilk futbolcu olmayı başardı. Koronavirüsün Avrupa'da en yoğun şekilde hissedildiği İtalya'dan ayrılan ve, ve hem kendisi hem de ailesini Portekiz'deki evinde karantinaya alan Cristiano Ronaldo çalışmalarına lüks malikanesinde devam etti. Ronaldo'nun Madeira'daki muhteşem dairesinde çatı havuzu var. Kız kardeşleri, yeğenleri, annesi ve eşiyle birlikte aynı evde yaşıyorlar. Eşi ise Instagram'da okyanus manzaralı olan evde güneşlenmeyi tercih etti. Öyle ki Ronaldo yeğeni için lüks villada parti bile yaptı. Ronaldo'nun çocuklarıyla yaptığı paylaşımlar milyonlarca beğeni alırken yaşadıkları lüks hayatta gözler önüne serildi. Tabii bu lüks yerde muhtemelen yıllarca yaşamak isteyeceksiniz. Ancak Ronaldo geçen zaman ile birlikte çok sıkıldığı için evini değiştirmeye karar verdi. yedi katlı kendi malikanesinde sıkılmayı başaran Ronaldo, Manha'da yer alan habere göre iki katlı yeni villasına haftalık dört bin euro ödüyor. Sevgilisi ve çocuklarını da yanına aldı. Kanikan isimli balıkçı kasabasında okyanusa yakın bir konumda bulunan villanın yedi yatak odası, geniş bir oturma salonu, televizyon odası, palmiye ağaçlarıyla dolu kocaman bir bahçesi, büyük bir yüzme havuzu, okyanus manzarası, özel plajı ve oyun odası bulunuyor. Tahir Marasulov. Son günlerde maske takmanın önemi gittikçe arttı. Birçok insan maskesini önemli bir eşya olarak güvende saklıyor ve dışarı çıkması gerektiğinde takıyor. Zenginlere basit bir maske yetmiyor. İlla ki daha gösterişli, daha pahalı bir şey takmaları lazım. Örneğin Instagram kullanıcısı Tahir Marasulov son paylaştığı birçok tasarımcı ürün arasında Louis Vuitton bir maske de var. Paris sokaklarında arabasıyla dolaşırken bu maskeyle fotoğraf çekilip Instagram'da paylaşmış. Tabi böyle bir maskenin ücreti hiç de ucuz değil. Bu tarz markalı maskelerin fiyatları iki yüz dolara kadar çıkabiliyor. Karşılaştırma yapmanız için kullanat maskelerin bir paketi internetten otuz dolara satın alınabilir. Birçok marka bu dalgaya katılıp kendi maskelerini tasarlamayı düşünüyor. Mart'ta Nijerya'daki bir ödül törenine bir grup ünlü moda maskelerle katıldı. Törende takılan birçok maske oraya gidecek zenginler için özel olarak tasarlanmıştı. Elbette fiyatları ortalama bir maskeden çok daha fazla.
Venezuela zenginleri. Mart ayında Venezuela'da bir haber hızla yayıldı. Görünüşe göre varlıklı ailelerin çocukları sosyal mesafe diye bir şey duymamış gibi yapıp bir Karayip adasında devasa bir parti yapmaya karar verdi. Adaya bir klip çekimi için giden müzisyenler tarafından keşfedildiler. Partiden kısa bir süre sonra partiye katılan birçok kişinin testi pozitif çıktı. Venezuela halkı bu haberlere aşırı öfkelendi. Kendileri böyle bir zamanda hayatta kalmak için çaba gösterirken elit kesimin ayrıcalıklarıyla nispet yaptığını söylüyorlardı. Böyle bir partinin maliyeti ne olur bilemeyiz ancak hesaplayabiliriz. Özel bir ada kiralamanın bedeli gündelik beş yüz ila on bir bin dolar arası olabilir. Bu adanın Karayipler'de olduğunu göz önünde bulundurursak bu fiyat aralığının sonlarında olduğunu varsayabiliriz. Sonra adaya gitmek için bir tekne kiralamak lazım. Küçük bir teknenin haftalık kirası on bin dolar desek kocaman bir yatınki yüz elli bin dolar olur. Vadim Maşrov. Ünlülerin özel uçaklarla seyahat etmeye bayıldığını biliyoruz. Salgın başladığından beri kiralanan özel uçak sayısı inanılmaz derecede arttı. Bunun en büyük sebebi sosyal mesafe ve bu dönemde normal uçuşların da olmaması. Dünya genelinde özel uçaklar tarafından kullanılan rotalar geçen sene bu zamanlara nazaran yüzde iki yüz on dört artmış bulunmakta. Özel uçak kiralayan birçok şirket taleplere yetişmekte zorlanıyor. Özel uçak konusunda hiç sıkıntı yaşamayan bir isim var. Vadim Maşurov. Özel uçağında birçok kez fotoğraf çekilip sosyal medyada paylaşmış kendisi. Son zamanlarda Maldivler'den fotoğraf paylaştığına göre muhtemelen özel uçağıyla geziyor olmalı. Özel uçak fiyatları büyüklüğüne göre sekiz bin ila üç yüz bin dolar arası değişiyor. Tabii bakım masrafları dahil değil. Ancak lüks bir uçak satın almak çok daha tuzlu. Gulfstream G altı yüz elli uçağı altmış beş milyon dolara satın alınabilir. Fiyatı yüz milyon dolarları bulan başka uçaklar da var. Sam Cavanaugh. Zenginlerin sürekli satın alıp koleksiyon yaptığı tek bir şey varsa o da lüks arabalar. Karantina ve salgın bile onları pahalı araçlar satın almaktan alıkoyamıyor. Vialina Kulakova da böyle bir insan. Zengin bir şehir Dubai'de bir Mercedes-Benz G-Wagon satın alarak şehri bununla gezdi. Bu araba temel olarak yüz yirmi sekiz bin dolara satılabilir. Ek özellikler olursa fiyata binlerce dolar eklenebilir. Bir başka zenginin ismi de Sam Cavanaugh. Düşen benzin fiyatlarından faydalanırken fotoğraf çektiren Sam, hibrit arabasının deposunu doldurdu. Arabanın modeli B M W i sekiz, taban fiyatı yüz kırk yedi bin dolar. Bu arabayı da eklenebilen ek özellikle fiyatı binlerce dolar oynatıyor. Noemi Demeter'in pembe bir Lamborghini'si var. Lamborghini fiyatları modeline göre değişir. Bu arabaların ortalama fiyatı iki yüz bin dolar olarak biliniyor. Ancak bazı pahalı modellerin fiyatı milyonları bulabilir. Örneğin Veneno Roadster modeli dokuz buçuk milyon dolar değerinde. Gordon Ramsay.
Birçok ülke karantina kurallarına geçiş yapmışken birçok ünlü şehirdeki evlerini terk etmeye karar verdi. İnsanlardan kaçınmak için daha kırsal kesimlerdeki evlerine taşındılar. Bu ailelerden biri de Gordon Ramsay'in ailesi. Gordon ve eşi Donna beş çocuğunu da alıp Cornwall, İngiltere'deki yazlık evlerine taşındı. Bu devasa evin değeri beş milyon doların biraz üstünde. Birçok özelliği yanında özel bir tenis kortu da var. İkinci evlerine taşınan bir diğer aile de Beckham ailesi. David ve Victoria Beckham dört çocuğunu yedi buçuk milyonluk Cotswold, İngiltere'deki ikinci evlerine götürdü. Evin devasa bir bahçesi, tenis kortları, yüzme havuzu ve spası bulunuyor. Amerikalı birçok elit de Güney Carolina'daki Kiawah Adası'na gidiyor. Oradaki birçok evin fiyatı yirmi milyon doları bulabiliyor. Herkes ünlülerin ikinci eve gitmesinden memnun değil. Elitlerin ikinci evlerine taşınması oradaki küçük topluluğa da virüs yayılmasına neden olabileceği için İngiltere ve Amerika'daki birçok belediye başkanı bu davranışlarını kınadı. Mirko Salvetti. Eve hapsolan insanlar için kendilerini eğlendirmenin yolları tükeniyor. Ne de olsa bir insan sürekli Netflix izleyemez. Zenginler bunun için de kendi yollarını bulmuş. Mirko Salvetti lüks şampanya şişesi Dom Perignon'dan içerken video paylaşmış. iki bin sekiz senesinin şişeleri yüz doksan dolardan başlar. Salvetti'nin sürekli bu marka şampanya ile görüntülendiği düşünülürse evinde muhtemelen birçok şişe vardır. Drake. Drake de Toosie Slide isimli klibinde Toronto, Kanada'daki yüz milyon dolarlık evinden bir parça sundu bize. Karantina günlerinde vaktini nasıl geçirdiğini öğrendik. Örneğin evin içindeki özel N B A sahası büyüklüğündeki bir basketbol sahası var. Bir basketbol sahası kırk altı bin dolara mal olabilir. David Geffen. Amerikalı iş adamı ve film yapımcısı David Geffen yanlış bir zamanda yanlış bir paylaşımda bulunduğu için son zamanlarda halktan pek çok tepki aldı. Gönderisinde Karayip sularında, Grenadinler yakınlarında süper yatında karantinaya girdiğini yazan Geffen yatının fotoğraflarını paylaştı. Bir süper yatın fiyatı iki yüz yetmiş beş milyon dolar civarıdır. Ancak Geffen'inkinin beş yüz doksan milyon dolar civarı olduğu söyleniyor. Maha Vajiralongkorn. Mart ayında Tayland kralı Maha Vajiralongkorn hakkında birçok haber yayınlandı. Birçok ülke karantina önlemleri alırken Kral Maha alışılmadık bir izolasyon seçti. Almanya'daki Bavyera Alplerinde bulunan Grand Hotel Sonnenbichl'ı tamamen kiraladı. Ayrıca yanında yirmi kadından mahiyetini ve hizmetkarlarını da götürdü. Getirdiği insanların sayısının yüzü aştığı söyleniyor. Ancak salgın tehlikesinden ötürü birçoğunun otele girişi sağlanamadı. Sosyal medya kralın maceralarına öfkeyle karşılık verdi. Bütün oteli kiralamak tam olarak ne kadara mal olmuştur bilemiyoruz. Ancak doksan dokuz odalı dört yıldızlı lüks bir otel olduğu düşünülürse milyonlarca dolar diyebiliriz. Ne de olsa Maha'nın taç giyme töreni otuz bir milyon dolara mal oldu. Tayland'ın diğer zengin ve ünlüleri de çocuklarını ülkenin otellerine gönderiyor. Bu otellerden biri de Hua Hin'de.
Elit çocukların birçoğu burada partilemeye karar verdi. Sonuç olarak birçok particide virüs semptomları görüldü. Richard Branson. Birçoğumuz son olaylarla birlikte özel bir adaya kaçma fikrini düşünmüşüzdür. Ancak birçoğumuzun böyle bir şey yapmaya gücü yok. Zenginler ise tam olarak bunu yaptı. Birçok adada zenginler kaçıp gelsin diye tatil köyleri bile yapıldı. Birçok özel ada köyünün fiyatı gecelik on üç bin dolardan başlıyor. Tabi buna yiyecek ve diğer masraflar dahil değil. Richard Branson ve ailesinin bu konuda endişelenmesine gerek yok. Richard'ın ada koleksiyonu var. Bunlardan biri Necker Adası. Orada on odalı bir malikanede yaşıyor. Branson burayı yetmişlerde yüz seksen bin dolara satın almış. O zamandan beri adayı lüks bir tatil köyüne çevirmek için milyonlar harcadı. Son zamanlarda Virgin Atlantic'in finansal sıkıntılar yaşaması sonucu Branson adayı hükümete olan borcuna bir karşı teminat olarak kullanmaya çalıştı. Shakira. Bir başka ada sahibi de Shakira. Shakira ve Pink Floyd grubu üyesi Roger Waters on altı milyon dolara Bonds Cay adasını aldı. Burayı lüks bir tatil köyüne çevirme planları var. Bazen zenginler paralarını harcamak yerine uzun süre ona tutunmak ister. Kimileri zenginlerin böyle zengin kaldığını iddia eder. Dünyada bu kadar çok finansal zorluk çeken insan varken para banyolarının fotoğraflarını yüklemek biraz kabak tadı verebiliyor. Çoğu zenginler dünyanın büyük bir çoğunluğundan ayrıksı olmalarıyla eleştirilmişlerdir. Bu insanlardan biri de James Aysan. James internette içi dolarla dolu bir damacana videosu koydu. Videonun açıklamasına da karantina döneminde dışarıdan yemek yemeyerek bu kadar tasarruf ettiğini yazmış. Bu damacana ne kadar para olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok. Tahminlerinizi yorumlarda bizimle de paylaşın.